Urfa'nın etrafı dumanlı bağlar aman aman. Urfa'nın etrafı duman.
Bu türküyü söyleyen yetmiş üç yaşındaki Eli Gezici. Dünyaya gözlerini Urfa'nın Siverek ilçesinde açan Gezici bir Yahudi. sekiz yaşına kadar Siverek'te yaşayan Eli Gezici ve ailesi buradan ayrılarak Antakya'ya göç etmiş. on üç yaşına kadar da Antakya'da yaşayan Gezici daha sonra Batı Kudüs'e yerleşmiş. Yaklaşık altmış yıldır Batı Kudüs'te bir kebapçı işleten Gezici ne Türk yemeklerinden ne de türkülerden vazgeçmemiş.
Her evde haftada bir, haftada iki çiğ köfte yapıyorlar. Acı, etli, acısız, etsiz hepsini yapıyoruz. Yapıyorsun. Sıra gecesi nasıl söylemem olur? Her zaman her cumartesi Mustafa Keser, onu özlüyoruz. Ondan sonra bir İbrahim Tatlıses, Allah ona şifa versin. O buraya gelmişti, kaç defa onu gördük. Ondan sonra Urfa'nın şarkılarını söylüyor. Biz seviyoruz.
Şanlıurfa ve çevresinden İsrail'e göç eden Yahudilerin çoğunun başta Batı Kudüs'e yerleştiğini anlatan Gezici, ben hala burada yaşıyorum ama Urfalı Yahudiler şimdi İsrail'in her yerine dağıldı diyor. İsrail'de Şanlıurfa kökenli birkaç yüz Yahudi ailenin yaşadığı tahmin ediliyor.